Kaybetme yani.
Bunun adı Ateşbaz Postu'dur. Bu makama teslimiyet, Mevleliğe ikrar vermek, çileye soyunmak denmektedir. Tarafımızda Necmettin Erbakan Üniversitesi, sağ tarafımızda da Ateşbaz Veli Türbesi bulunmaktadır.
Konya'ya gelmiş olan abide şahsiyetlerimizden bir tanesidir. Asıl ismi Yusuf'tur. Hazreti Mevlana'nın ve dergahın aşçılığını yapmıştır. Yerin altında bir iki metre derinliğe inşa edilmektedir. Hazreti Mevlana hac yolundayken tabi babası önde, Hazreti Mevlana hemen arkasında yürüyor. Şah-ı Ekber namıyla bilinen Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri şöyle ifade etmiştir. Önde babası, arkada oğlu yürüyordu ama sanki denizin arkasında okyanus yürüyor gibiydi. Efendim Hazreti Mevlana Sultan Alaaddin Keykubat'ın daveti üzerine babası Sultan Veled aileyle birlikte Hatay, Erzincan, Sivas, Kayseri'ye gelirler. Kayseri'de belli bir müddet kaldıktan sonra günümüzde Karaman olarak bilinen, o günlerdeki ismi Larende olan Karaman şehrine yerleşirler. Sol tarafınızda Alaaddin Tepesi'ni görüyorsunuz. Burası binlerce yıl boyunca birçok medeniyetin üst üste yaşadığı bir höyüktür. iki bin yıllık çarşı, Bedesten. Bedesten biliyorsunuz kumaş pazarı demektir. Deprem bölgesinden gelen değerli misafirlerimiz, Konya Büyükşehir Belediyesi olarak sizleri misafir etmekten büyük bir mutluluk duyuyoruz. Şu anda Hazreti Mevlana'nın huzurundayız. Çelebiya kapısından da başlarını eğerek geçerler selam vere vere. Çıkarken de pirler, dedeler kibirlenmesin diye küstahın kapısından çıkarlarmış.
Hoş geldiniz. Binamızdan bahsetmek istiyorum. Binamız bin dokuz yüz yirmi dört yılında Mimar Muzaffer tarafından yaptırılıyor. Konya Kız Muallim Mektebi olarak, e, faaliyete geçiyor. Olduğu bölüm Burası Hitit bir Hitit'teki bir eğlenceyi sembolize ediyor. Tan, e, kralı görmektesiniz, Hitit kralını. Burada bir at hediye edilmiş ve o da bu e, sunakları kabul ediyor. Ne varsa dışarını da o yansıtır der. Bu sebeple sizin içinizdeki ve özünüzdeki neyse ne tarafa bakarsanız bakın mutlaka kendi özünüzü göreceksiniz demektedir.
Kelebekler bize Kenya, Filipinler ve Costa Rica, Panama gibi ülkelerde bulunan üretim çiftliklerinden kelebeğin üçüncü evresi olan koza döneminde bize geliyor.
Camisi var.
Ben çok memnunum buraya geldiğimden.
Bu Selimiye Camisi de Sultan ikinci Selim'in Şehzadeliği döneminde inşa edilir. Bu cami evet. Külliye bir cami. Buranın aynı zamanda bir de hamamı vardır. Şu anda kaybolmuştur. Tamam mıyız?
Ben memnun, çok memnunum.
Memnun musun ya Konya'dan?
Çok memnunum.
Ee, görevli arkadaşlar, huzurevi görevli arkadaşlar.
Neler gördüm, neler gördüm. Burayı da en fazla gördüm. Çok güzel bir yermiş. Çok güzel Mevlana, çok güzel bir
Allah razı olsun.
Hareket edeceğiz.
yerdeymiş.
Sayımız tamsa yemeğe geçmemiz lazım.
Vallahi o kadar beğendim. O kadar memnun oldum. Yüz yaşına girdim. Böyle bir hadise görmedim. Çok güzel bir yermiş.
Allah razı olsun.
Ha. Yani bu memleket de güzelmiş yani anlayacağım.
Evet. Nereden geldiğini söyleyebilirsin.
Maraş'tan geldim. Savaştan geldim. Maraş'ın savaşından geldim.
Ne olursan ol yine de gel. Demiş mi? Kim demiş? Biz Kahramanmaraş'tan geldik. Yani gençliğimizden değil de bu yaşta sonra gelmemiz biraz bir tesadüf oldu. O da şeyden dolayı, e, siz söyleyin, depremden dolayı Maraş'ta taş üstünde taş kalmadı. E, ve bizi buraya getirdiler. E şimdi sağ olsunlar belediyemiz bizi gezdiriyor ve Pirin huzuruna geldik. İnşallah bizim dualarımız kabul olur.
Ben Konya'yı da bilmem. Ama sizin sayenizde inşallah öğreniyorum. Kelebekler Vadisi'nde duymuştum. İşte görmek bugüne nasipmiş sizin vasıtanızla. Allah sizden razı olsun. Yani çok güzeldi. Gerçekten her şeyi güzeldi yani. Vallahi devam edin. Böyle bizleri mutlu etmeye devam edin. Biz de size dua edelim. Başka elimizden bir şey gelmiyor. Allah sizden razı olsun hepinizden.
Teşekkür ediyoruz hepinize. Allah hepinizden razı olsun. Büyük küçük bize emeğe geçen herkesten Allah razı olsun. Bize hizmetinizden ötürü teşekkür ediyoruz.
Bu yaşta bize her şeyi tattırdınız çok şükür. Mevlana'yı gezdik. Üçler mezarlığını gezdik. Şimdi Kelebek Vadisi'ndeyiz. Allah hepinizden razı olsun.
Devletimize versin. Evelallah dirlik düzenlik versin. Ülkemize hayırlar getirsin. Bunu isteriz inşallah. Teşekkür ederim. Çok çok Allah razı olsun hepinizden. Çok çok yani bize gösterdiniz. Bize sahip çıktınız. Evelallah. Sağlıklı olun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Gerçekten çok memnun oldum. Ee, biraz ruhumuz açıldı. Gezdik, gördük yerleri. Allah bunu düzenleyenlerden razı olsun.
Ben Konya'yı görmekten çok mutluyum. Mevlana, Hazreti Mevlana'nın geldiğimden dolayı çok mutluyum. Herkese Allah nasip eylesin. Biz de gördüm. Çok şiime geldi yani güzel. Allah herkese nasip etsin. Çok mutluyum, çok mutluyum.